Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 28 Ağustos 2020 günlerden Cuma. Öncelikle bütün arkadaşlarıma hayırlı cumalar dilerim. Ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz akabininde pazar günü Gazi koşusu var arkadaşlar. Çok güzel, çok heyecanlı bir yarış olacak. 94. Gazi koşusu çok anlamlı bir günde yapılıyor. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda olacak. Umarım yarın çok güzel, pazar günü çok güzel bir analiz olur arkadaşlar. Hepinize şimdiden güzel bir hafta sonu temenni ederim. Ve ben İstanbul 2. Altılı Ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek bekliyorum. Özellikle 18.000 olmaya 70 kişi kaldı. Eğer destekleriniz olursa en geç yarın kanalımız 18.000'i de görecektir. Bu konuda da bütün arkadaşlarımın duyarlı olmasını, kanalımıza abone olmasını ben rica ediyorum diyerek İstanbul At Yarışları analizime geçiyorum. İstanbul'da 10 koşuluk bir program var. İkinci Altılı Ganyan programın 5. koşusuyla başlayacak. Programda 2 bankom var. 4 ayakta da sürpriz arayacağım. Bunu öncelikle söyleyeyim arkadaşlar. Yine program sonunda hafifleterek küçük bir altılı ganyan analizim olacak. Ve evet, ve belki de misli altılı ganyan analizi verebilirim program sonunda. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın 5. koşusuyla başlayacak. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe çim pistte koşulacak. Handikap 15 yarışı Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Burada öncelikli ismim gerçekten yarışlarını çok beğendiğim bir safkan. Bugün belki handikapı düşük ama kalitesine güvendiğim bir isim. Ramayana'nın tayı, Lokto'nun torunu 9 numaralı Aranan Kan'ın bugün düzlükte yapacağı ataklarla bu rakiplerini esasen geçmesini bekliyorum. Esasen içimden tek gelen safkan Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 9 numaralı Aranan Kan. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine kaliteli bir isim, yarışlarını beğendiğim Awful Wind temsilcisi 5 numaralı Wild Ocean isimli safkan da benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine özellikle Hişman Çizik İdaresi'nde birinci geldiği yarışını çok beğendiğim 4 numaralı Mirahor isimli safkan bugün Mustafa Çiçek İdaresi'nde piste çıkacak. Bu grupta 3. şanslı isim olarak öneriyorum. Bu 3 safkanın dışına çıkması durumunda yine ekürü safkanlardan 2 numara Creed Boy bugün Gökhan Kocakaya idaresinde bu grupta etkili olacak isimlerden 2 numaralı Creed Boy, 10 numaralı River Boy isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak sevgili yarışseverler. Yine 7 numaralı Lizas, özellikle sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim bir safkan. Son yarışında ısrarla ahırlar bölgesinden gelmişti bu safkan.
Kötü koştu. Bugün belki sürpriz yapabilir. O yüzden bu safkanda size sürprize veriyorum. 3 numaralı The Black Stallion ve 6 numaralı In the Navy isimli safkanlar benim bu koşuda yarışsever arkadaşlarıma önereceğim sürpriz safkanlardır. Yine imkanlı arkadaşlarım 8 numaralı Kaptan Cemo isimli safkan da yazabilirler. Biliyorsunuz çok startta kalıyor. Son yarışı özellikle 10 boy kadar startta kaldı. Startta kalmaması durumunda 8 numara Kaptan Cemo da bu grupta etkili olabilir. Dikkat diyorum bu safkana da ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. 4 yukarı yaşlı Arapların 2400 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 yarışla devam edecek. Burada da 5 numaralı Hünkaroğlu özellikle son yarışlarını tekrarlaması durumunda bu grupta etkili olabilecek bir safkan arkadaşlar. Yine son yarışlarını çok güzel ardı ardına kazanan, kaliteli safkan izlenimi veren, geç koşmasına rağmen öz koşan 6 numaralı Niğbolu Halis Karataş idaresinde yine bu yarışta da kalitesini ispatlayabilir arkadaşlar. Burada ben 5 numara Hünkaroğlu'na 6 numaralı Niğbolu'yu öncelikli şanslı isim olarak görüyorum. Yine 8 numaralı Aksakal bu grupta beğenimi kazanan bir başka isim. Yine Hişman Çizik İdaresi'nde piste çıkacak 2 numara Afacan. Özellikle löp bir safkan, hantal bir safkan mesafenin uzamasıyla Hişman safkanı açacaktır. Bugün 2 numaralı Afacan da bu grupta etkili olacak bir diğer safkandır. Yine bütçe durumumuza göre 11 numaralı Amankaya ve 4 numaralı Yurt Yapan isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilebilecek isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Özellikle burada çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Son yarışın tekrarlaması durumunda ben bu rakiplerini geçmesini beklediğim bir safkan. Evet arkadaşlar, bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkacak Mendip temsilcisi Dark Side isimli safkan gerçekten çok güzel bir yarış koştu. Çok güzel bir ikincilik elde etti. Sermayeli gelişiyle beğenimi kazandı. Ben bir numara Dark Side'ın bugün iki yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe sentetik piste koşulacak maiden yarışında birinci geleceğini düşünüyorum. Yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Bir numara Dark Side isimli safkanı. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe çim pistte koşulacak grup 3 yarışı Orhan Doğa Özsoy adına düzenlenmiş kupalı bir yarış. Buradan da Orhan Doğa Özsoy'u saygı ve sevgiyle anıyoruz. 165 bin lira değerinde bir yarış arkadaşlar. Ben yine bu gruptan kaliteli olduğunu gördüğüm, son yarışın özellikle çok rahat kazanan Perfecto'nun tayı 1 numara Arda Şah'ın bu rakiplerini ben rahat geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma 1 numara Arda Şah'ı bugün Akın Sözen İdaresi'nde günün banko ismi olarak, günün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 4 yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus kısa vade 7 yarışı Fikret Kaya koşusu 88 bin lira değerinde bir yarış. Arkadaşlar burada da yine özellikle bu grupta kaliteli bir isim. Bu grupta ön plana çıkan bir isim. Claudeville'in tayı 4 numaralı Miss Eleni, biliyorsunuz Çelik ailesine ait bir safkan. Bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak 4 numaralı Miss Eleni bu grupta öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Bu safkanın kötü koşması durumunda uzun zamandır koşmayan, esasen bu gruptan üstün olan bir isim var. Torok temsilcisi 9 numaralı Hürat. Biliyorsunuz bu safkan Gazi üçüncüsüydü arkadaşlar. Belli başlı problemleri olmuş olabilir. O yüzden uzun süredir start almıyor ama kalitesiyle bu grupta söz sahibi olabilir. Bugün Saadettin Boyraz idaresinde 54 kilo sikletiyle bu grupta etkili olabilir. Dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 3 numaralı Körebe, vazgeçmeyeceğim. Gerçekten hatırlarsanız ilk birinciliğinde 10 lira 50 kuruş ganyanla adeta grup safkanları gibi geliyordu demiştim ve o yarışı kazanmasını bilmişti. Bugün nispeten gruba yakın bir grupta koşuyor. Kısa vade 7 dişlere mahsus grupta koşuyor. Bugün Çetintaş idaresinde bombayı patlatırsa 3 numara Körebe şaşırmayalım arkadaşlar. Ben bugün 3 numara Körebe'yi 3. şanslı safkan olarak önereceğim. Yine 5 numaralı Moltabene takibimdeki bir isim, özellikle bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımız biniyor bu safkana. Benim 4. şanslı safkanım olacak. Yine 1 numara Fry Atez ve 6 numaralı Sensizim isimli safkanlar bu grupta sürpriz şansına sahip isimler. Yine bütçesi olan arkadaşlarım 7 numaralı Always Perfect isimli safkanları değerlendirebilirler. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe sentetik piste koşulacak dişlere mahsus kısa vade 8 yarışı merhum Begüm Atman adına düzenlenmiş bir yarış. Kendisini de burada sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz. Arkadaşlar burada da yine esasen banko olmasını beklediğim bir isim var. Tek soru işareti kafamda sentetiğe çıkması. Bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak. Gerek 7 numaralı Hayalet Kız, gerek Ekürüsü Initian Ghost isim safkan. İkisi de beğenimi kazanan isim. Ben bugün 7 numaralı Hayalet Kız'ın bu rakiplerinin yanında çok etkili koşacağını ve bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Bugün birinci şanslı safkanım olacak. Zaten son ayak analizimden sonra da ufak altılı ganyan analizim olacak. Yine 7 numaralı Hayalet Kız'a ilk rakip olarak 1 numaralı Selen Kızım Kalitesine güvendiğim bir isim. Özellikle bugün Halis Karataş bilmiş El Corredor temsilcisi 1 numara Selen kızıma bugün benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 6 numaralı Friday ve 4 numaralı Çirçuz bu grupta sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Yine burada sürpriz arayan arkadaşlarıma talihinden beri takip ettiğim 9 numaralı Kırmızı Elmas ve Ekürü Safkanlardan 10 numaralı Legend of Love, biliyorsunuz 11 numaralı Only for Love'la da ekürü olarak start alıyor. Bugün ihmal edilmeyecek isimlerdir. Yine ufak altılı ganyan analizi şu şekilde olacak arkadaşlar. Altı ganyan ilk ayağında ben 9 numaralı Aranan Kan, 5 numaralı Wild Ocean, 4 numaralı Mirahor, 2 numaralı Creed Boy şeklinde değerlendireceğim burayı. 4 safkana düşürdüm. Neredeyse yarı yarıya düştü altılı ganyan kuponumuz. Altılı ganyan ikinci ayağında yine 5 numaralı Hünkeroğlu, 6 numaralı Nibolu, 8 numaralı Aksakal, 2 numaralı Afacan, yine 4 numaralı Yurt Yapan, 11 numaralı Amankaya ve bonus isim olarak da burada 3 numaralı Uğursel isimli safkanı, hatta 1 numaralı Cesur Mirza'yı da öneririm arkadaşlar. Altıgan 3. ayağında 1 numaralı Dark Side isimli safkanı banko olarak yazacağım. Altıgan'ın 4. ayağında yine 1 numaralı Arda Şah isimli safkanı banko yazacağım. Altıgan'ın 5. ayağında 4 numaralı Miseleni, 9 numaralı Hürat, 3 numaralı Körebe ve 5 numaralı Moltobene isimli safkanları sırasıyla değerlendireceğim. Hatta yeri olan arkadaşlarım 1 numara Fray Ates ve 6 numara Sensizim diye yazabilirler. Altılı ganyanın son ayağında da arkadaşlar 7 numaralı Hayalet Kız isimli safkanla 1 numara Selen Kızım yazacağım. Burada da kuponlar 3'te 1 oranında düştü. Bayağı düştü kuponlar arkadaşlar. Çok büyük kupon olmadı. Son ayağında 7-1 şeklinde değerlendireceğim. Ve misli altılı ganyan analizim olacak. Misli altılı ganyan da şu şekilde yapacağım. Altılı ganyan ilk ayağında 9 numaralı Aranan Kanı bank olarak yazacağım. Altıgan ikinci ayağında 5 numaralı Hünkeroğlu ve 6 numaralı Nibolu, 8 numaralı Aksakal, 2 numaralı Afacan. 4 safkanla değerlendireceğim. Yine 3. ayakta 1 numara Dark Side Bankom, 4. ayakta 1 numara Ardaşah Banko safkanım. Altıganın 5. ayağında 4 numaralı Miss Eleni, 9 numaralı Hürat ve 3 numaralı Körebe şeklinde değerlendireceğim. Altıganın son ayağında da 7 numaralı Hayalet Kız isimli safkanı banko olarak değerlendireceğim. Umarım şanslı kalemleri buluruz ama bütün arkadaşlarımdan tek ricam, at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz, videolarımızı izletirseniz kanalımızın büyümesinde büyük katkı sağlayacaktır. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Videolarıma beğeni atmayı, Like atmayı, yorum yazmayı da unutmayalım arkadaşlar. Hepinize bol şanslar, hepinize hayırlı cumalar dilerim. Hepinize güzel bir hafta sonu temenni ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.